Dağıtımcılık nereden aklınıza geldi? Yani yönetmenlikten sonra yapımcılık evet oluyor ama dağıtımcılık yok. Hatta ilksiniz galiba.
E, yani şu şekilde e, maalesef ki yani az önce de biraz odada muhabbetimiz oldu yine e, bununla ilgili.
Hı hı.
E, yani yılda bir tane film yapabiliyorum.
Hı hı.
Yani sadece yönetmenlik yaptığım zaman en fazla iki tane film yapabiliyorum. Yani evet, ya çok fazla emek istiyor.
Çok yemek istiyor çünkü, değil mi?
Bir de emeğimizin karşılığını tam alamıyoruz. Bu da haliyle yeni alanlara yönlendirdi.
Evet.
E, yeni alanda yani başka bir ticaret yapmak istemiyorum ya da başka bir iş sektör yapmak istemiyorum. En yakın nedir? İşte e, sinema dağıtımı. E, buna biraz evrildi. Aslında şartlar bizi buraya evrildi. E, işte yani şirket e, bundan üç yıl önce kuruldu. Ama e, aktif olarak dokuz aydır çalışıyor. E, dokuz ay içerisinde e, yurt dışından e, on iki tane film ithal etti. on sekiz film de ihraç etti.
Hı.
Dağıtım şirketi, evet.
Ha, çok güzel.
E, yani bu konuda hızlı ilerliyor. E, yani ben tabii ki de yönetmenliği bırakmadım. Hala devam ediyor. İşte yakında da e, çekimine başlayacağımız yönetmenliğini ben yapacağım. Büyü üç filmi geliyor.
Evet, büyü filmini biliyoruz.
Evet. Onun evet.
Bir vardı, iki vardı, şimdi üçü çekiyoruz değil mi?
E, üçüncü serisinin yönetmenliğini ben yapacağım. Şu anda işte hazırlıklar yapılıyor.
Hı hı.
E, işte yani Büyü üç ondan yani Büyü benim çocukluğumun filmiydi. İlk izlediğim korku filmiydi. Büyü bir iki bin dört yılında yapılmıştı. E, o zaman tabii ben çocuktum yani küçüktüm. Yani etkilenmiştim o filmden. Hatta hani ilk izlediğim korku filmiydi. Hala da etkisindeyim. E, yani ondan sonra onun yönetmenlik teklifi gelince e, mutlu oldum tabii ki de. E, yani umarım evet.
Beğendiğiniz bir projeden de gelince tabii, değil mi? Ne zaman başlayacak?
Yani on e, Haziran'da başlar diye umuyorum.
Tahmini.
E, çünkü yani şu an o tarafta da yapım tarafında yoğun bir çalışma var.
Evet.
Hani e, tam olarak günü söyleyemem ama muhtemelen e, Haziran e, şey m, Temmuz ayında vizyona girmeyi planlıyor. Hani şu anda yapım ne durumda bilmiyorum tabii ki de.
Hı hı.
E, ama çalışmalar başladı ona yani.
Hadi bakalım hayırlısıyla bekliyoruz üçüncüyü de diyorum.
Teşekkür ederim.
Ve size şunu soracağım. Ee, yönetmenlik ve yapımcılıkta en çok e, mutlaka bu oyuncuyla çalışmam gerekiyor dediğiniz kim var? Türk ve yabancı.
E, yani şu anda yani ben e, sektörü bırakmadan ya da işte o oyuncuyu biz kaybetmeden e, çalışmak istediğim bir oyuncu var. O da e, şu an <laughs> ismini gerçekten unuttum. Çok özür diliyorum.
Olsun, birazdan hatırlarız.
E, ya, aklıma gelince şu anda buradaki ortamdan dolayı şu anda aklımdan çıktı.
Hı. Peki, e, komedi mi, Aşk komedi mi, romantik komedi mi? Ya hangi projeyi daha fazla böyle hoşunuza geliyor? Yani keyif alıyorsunuz çek, yapımcılığını yapmakta veya yönetmenciliğini yapmakta.
Ya ben korkuyla başladım.
Ben de kötü konuştum ya.
<laughs>
Sorun bir daha soruyorum. Ben de çok kötü konuştum yani bak. Ben de yapıyorum böyle hatalar. <laughs> Şimdi komedi, değil mi? Neler var?
Evet, evet.
Drama, e, romantik komedi, sonra aksiyon, neler var?
Romantik ve korku. Evet,
Bilim kurgu.
evet,
Ay ben bilim kurguyu çok üstüne duruyorum çünkü çok yapılan bir şey değil sanki.
evet.
Hangisi en severek işlediğiniz konu? Hah, ne güzel sordum ben de.
Yani <laughs> benim alanım korku. Ben korkuda geliştim, korkuda tecrübe kazandım.
Hmm.
Ee, bir de belgesel yaptım. Ama benim uz e, evet zor ama belgesel apayrı bir dünya.
Belgesel zor diyorlar. Korku da mı zor?
E, korkuda da benim uzmanlık alanım korku aslında. Korkuyu da hani korkuyla başladım e, sektöre. İlk filmim korkuydu. Hani korkuyu çok seviyorum ama artık şey e, beşinci korku oldu. Ben artık yani adım kork kork evet yani adım korkucuya çıkmış.
Peşinde. Artık korkmak istemiyorum. Korkutmak istemiyorum diyorsun.
O yüzden hani e, hani hangi tür yapmak e, isterim diye soruyorsunuz. Ben tabii ki de bilim kurgu. Benim mesela kitapta daha özgür olduğum için e, evet.
Hmm.
Kitap benim kitabım bilim kurgu, fantastik bilim kurgu. Çünkü onu çekme endişem yok. Nasıl çekeceğim diye bir endişem yok. Özgürüm orada.
Hı hı.
İstediğim her şeyi yazabilirim. E, tabii ki de hani benim e, ilk yola
Kitap şu an satışta var mı?
evet satışta her son bir başlangıçtır.
İsmi söylerseniz yine her son bir başlangıçtır.
Evet. Yani benim o ilk e, yaptığım yani kitlelere ulaşan, halka ulaşan, ben benden çıkıp kitlelere ulaşan ilk eserimdi. Yani hem film olarak hem kitap olarak.
İsmi de güzel yanlışım düşündürdü beni.
E, bilim kurgu tarzı şey türünde ben onu aslında film yapmak için yola çıkmıştım. Tabii ki yani sektörün gerçeklerini öğren, öğrenince hani devasa bütçeler harcanması gerekiyor.
Hmm.
Onları görünce tabii ki onu hani şu anda yapmam çok olası değil. Ama e, benim yapmak istediğim tür bilim kurgudur.
Mükemmelliyetçiyiz galiba.
Evet.
O yüzden bütçelerin en iyisi diyoruz.
Tabii ki yani onu mütevazi bütçelerle e, yapmak pek olası değil.
Olmuşken en iyisi olmuş.
Bir de şey yani animasyon, stüdyo ortamı, ondan sonra işte e, efektler hani çok yoğunlukta olacağı için hani e, onu şu an şar- şu anki şartlarla yapmak çok olası değil.
Bu teknik Türkiye'de var mı?
Tabii ki de var ama e, yetersiz.
Yetersiz mi hala?
Evet.
Yapay zeka kullanıyor musunuz?
E, Yani yapay zeka artık yani mecburen geçmek durumundayız.
Değil mi?
Yavaş yavaş hani e, çalışma ortamımıza entegre ediyor çalışma e, işte e, iş akışımıza entegre etmeye çalışıyoruz. Ama yapay zeka daha çok yeni. E, yani onun mesela şu anda altyazıları yapmaya, test etmeye başladık aslında. Altyazı uygulamaya da e, dublaj denemeleri yapmaya başladık aslında. Ama şu an daha yeni hani onun e, iki yılı, üç yılı olduğunu daha düşünüyorum. Tamamen kendimize entegre yani sektöre entegre edebilmemiz için biraz daha vakte ihtiyacımız var.
Hmm.
Peki. Ee, yeni nesle ne önerirsiniz? Ne yapsın, ne yapmasınlar? Yani ben, bana bu meslek uygun mu diye nasıl karar vereceğiz? Çünkü herkes olmak istiyor ya, oyuncu, yönetmen, herkes ekranda görünmek istiyor.
Evet, evet,
Ama zor tarafını bilmiyor.
evet, evet,
Hatta anlatsak bile dinlemiyorlar.
evet,
Ben bunu kendimden de yaşıyorum değil mi? Yani sunuculuk yap, evet ama şu zorluğu var. Sadece ekranın başına çıktın konuştun değil.
evet.
Sizde de o şekilde tabii ki. O yüzden buradan tavsiye vermeyi çok seviyorum ben insanlara. Ne yapsın? Yani bu meslek bana uyuyor mu? Önce onu düşünmesi gerekir ya. Nasıl karar verecek?
Yani eğer ki imkanı varsa tabii ki de hani öncelikle yapmak istediği işi yapsın. Eğer ki imkanlar e, el veriyorsa, imkanlar el vermiyorsa tabii ki bunu hani kalkıp hemen işte başladım, e, işte bir süre test ettim olmadı, geri çekilim.
İmkan.
Hani birazcık üzerine gitmek gerekiyor, birazcık mücadele etmek gerekiyor.
İmkanlar dediğimiz ne?
Ya imkanlar şu şekilde hani hayalleri ay- ayakları yere basmalı. Yani olabilirliği var olması gerekiyor. Örnek diyorum. Hani olma olasılığı yüzde bir de olsa evet o olabilir. Ama imkansız bir şeyse e, yani o süreç sadece yoracaktır onu.
Bir kere zaman ve bütçe çok önemli değil mi?
Evet. Yani bütçe ben e, şu anda bunu, bunu konuşarak insanları hani belki yapmak istedikleri bir şeyler vardır.
Evet.
Ona ket vurmak istemem. E,
Yok, gerçekçi olmalarına yön vermiş olacağız aslında.
Elbette gerçekçi olacaklar. Hani ben de sıfırdan başladım.
Hı hı.
Hani o süreci e, çok iyi bilenlerden birisi de benim. E, o yüzden hani e, çok olumsuz konuşmak istemiyorum. Sadece yani ben emeğe inanıyorum. Yani e, çabaya ve emeğe inanıyorum.
Evet.
Yeter ki yani kurulmuş bir hayal varsa tamam hayal var. Hayal olası mı? Yüzde kaç olasılığı var? İşte olma olasılığı yüzde bir de olsa onun peşinde gidilmeli. Tabii ki o yani eğer ki o kişi inanıyorsa bunun olabileceği bir yolu varsa o yoldan gitmeli. Onu denemeli bence. Ama aksi durumda e, zaman kaybı olur. Yani e, eğer ki bir e, koyduğu bir hedef yani imkansız bir şeyse yani zamanımız maalesef ki kısıtlı, ömür kısıtlı.
Hı hı. Evet. Evet.
Yani e, çünkü genel olarak e, yaşadığımız coğrafya şartları, ondan sonra e, ekonomik durum bunlar yani yıpratabiliyor. Mesela ben e, bu sürece gelene kadar çok zorlu zamanlar geçirdim.
Hı hı.
Hani bu e, her, herkes yapabilir mi bilemem. Yani bu e, bir şeye başlıyoruz. Yolda işte bir sürü engel çıkıyor, sorun çıkıyor. Yani pes etmemiz gereken çok nokta oluyor.
Hı hı.
İşte önemli olan o zor, en zorlu anları, en zorlu krizleri atlatabilmek.
Hı hı.
Belli bir süre aştıktan sonra e, zaten e, oluyor. Yani ben mesela e, Yani yaşadığım bölge coğrafıyla yani efendim tabii ki de yani benim büyüdüğüm
Pes etmemek gerekiyor galiba, değil mi? Pes etmemek gerekiyor. Zorluklar mı güzelleştirdi? Sizi daha çok mu yürüttü acaba yoksa bu kadar yapımcılığa kadar gidip dağıtımcılığı yap- yapmaz mıydınız?
ben zorlukları seviyorum aslında. Yani mesela bir iş yaparken ya problem çıkmıyorsa e, bakıyorum problem çıkmıyor. Demek ki burada problem var diyorum. Yani problem çık evet yani problem çıkması gerekiyor.
Problem çıkmıyorsa o artık var bir şey değil mi?
Yani şu anda yaptığım her şeyde hani defalarca yurt dışına film getirdim, yurt dışına film gönderdim ya da film yaptım.
Hı hı.
Ee, aynı o yolu biliyorum. O yol bu şekilde ilerliyor. Yolu daha önce gitmişim ama yine de problem çıkıyor. Ama problem çıkmaması imkansız.
Evet.
Önemli olan o problemlerle mücadele edebilmek. Hani her koşulda problem çıkacak.
Hı hı.
Yani e, burada önemli olan e, yani pes etmemek. Yine de altını çizerek söylüyorum. Daha önce söylediğim gibi eğer ki o e, konulan hedefin olabilirliği varsa.
Hı hı.
Evet.
Hollywood planımız var mı?
Yok.
Neden?
Yani ben e, Türkiye'den çıkma gibi bir hedefim yok aslında. Türkiye sinemasını hani Türkiye'de ortak proje elbette olabilir.
Hı hı. Ortak bir proje.
Şu anda bizim e, bir Ortada hangi ülkede? E, bu Körfez ülkelerinden bir, birinde işte Dubai'de, Birleşik Arap Emirlikleri'nde bir ortak yapım projemiz söz konusu olabilir e, bu yılın sonunda. E, daha sonra hani şu anda ben e, Hollywood yani şu andaki ülke şartları gereğince ben şu anda e, Türkiye sinemasını yurt dışına göndermek ve e, uygun gördüğüm ya da işte bu Türkiye izleyicisine uygun dediğim filmleri e, Türkiye'deki izleyicilere sunmak.
Dağıtımcılık kısmı da.
Evet. Ama şey olarak baktığımız zaman, sanatsal olarak baktığımız zaman, yani yönetmenlik kısmına baktığımız zaman tabii ki de hani e, o şartlarda, onların çektiği standartlarda e, projeler üretmek istiyorum tabii ki de.
Türkiye'deki sinema. Hı hı.
Ama Türkiye'de yapmak istiyorum bunu.
Hadi bakalım. Evet, gerçekten ülkemiz çok güzel. Zaten her şey burada mevcut olduğu için burada yapılsın.
Evet. Evet. Yani bizim sinema endüstrimiz gelişmiş. Yani sadece şey konusunda biraz eksiğimiz var.
Hı hı.
Ee, animasyon. Animasyon dediğimiz şey e, görsel efekt, yapay efektler.
Hı. Evet.
O konuda biraz eksiğiz. O da e, yani zamanla gelişecektir. Ama hani teknik olarak çok az.
Yani teknik olarak mı yok ya da bunu yapan insanlar az ve onlara yetişemiyor muyuz?
Çok az. Yani evet.
Yetişemiyor. Tabii onlar da bize yetişemiyor. Size yetişemiyor.
Yani benim mesela buradan az önce tavsiye istediniz ya. Buradan e, tavsiye edebilirim animasyon alanı.
Hmm.
Evet, yani efekt alanı.
Evet.
Türkiye'de hani e, iş alanında en iyi paralar kazanabilecekleri alan orada. Çünkü e, yani animasyoncular ya da efektçiler çalıştıracak kalifiye insan bulamıyorlar. Çok zor.
Hı hı.
Buldukları da çok yüksek rakamlar. O yüzden o alanda çok büyük açıklar var. Yani herkes yönetmek, yönetmen olmak istiyor da oyuncu olmak istiyor. Ama bu alanlarda o da o kadar büyük açıklar var ki. Hani bir kişi, evet, aranan meslek ve gelecekte de sürekli oluşabilecek o yani aranacak olan meslek.
Aranan meslek.
Çünkü hani artık gittikçe e, filmler artık stüdyoya, yani Hollywood zaten yüzde sekseni stüdyoda dönüyor.
Hı hı.
E,